Türkiye'nin milli teknoloji hamlesini gerçekleştirmesi ve teknoloji üreten bir topluma dönüşmesini hedefleyen Havacılık, Uzay ve Teknoloji Festivali Teknofest'in üçüncüsü yapıldı. 24-27 Eylül tarihleri arasında gerçekleşen festivali Airport ekibi yerinde izledi.
Havacılık, Uzay ve Teknoloji Festivali Teknofest daha önce İstanbul'da iki defa yapılmıştı. Zaten başlangıç yeri de İstanbul'du ve üçüncüsü Antep'te Anadolu'ya açılarak gerçekleştirildi. Teknofest seyircili mi, seyircisiz mi diye bana sorarsanız ben ilk defa Teknofest'te bu kadar bütün projeleri gezme şansı yakaladım. Daha önce ilk ikisi İstanbul'da hava şovları, gösteriler, değişik şirketlerin ürünlerini sergiledikleri için çok kalabalık ve yoğun oluyordu ve projelere bu kadar odaklanamıyorduk. Açıkçası benim adıma güzel, verimli bir Teknofest oldu.
T3 Vakfı ile Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı öncülüğünde düzenlenen Teknofest üçüncü kez kapılarını açtı. İlk ikisi İstanbul'da gerçekleşen Teknoloji Festivali'ne bu yıl Gaziantep ev sahipliği yaptı. 24 Eylül'de başlayan Teknofest'te ilk olarak 25 Aralık Panorama ve Kahramanlık Müzesi'nden başlayıp tarihi Gaziantep Kalesi'ne kadar süren kortej yürüyüşü gerçekleştirildi. Korteje Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, Teknofest Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar, Gaziantep Valisi Davut Gül ve kalabalık heyet katıldı. Açılış konuşmalarının ardından hava araçlarının selamlama uçuşlarına geçildi. İlk olarak Türk Hava Kuvvetleri'nin akrobasi takımı Türk Yıldızları sahne aldı. Gaziantep semalarına kalp çizen akrobasi pilotları büyük ilgi gördü. Türk Hava Kuvvetleri'nin bir diğer akrobasi takımı Solotürk, Türk Yıldızları'nın ardından Gaziantep'lileri selamladı. İki adet F-16 savaş uçağının birlikte hünerlerini sergilediği uçuşta pilotlar telsizden halkı selamladı. Dünyanın en başarılı akrobasi pilotlarından Dario Costa'nın hünerlerini sergilediği Teknofest'te Türk Havacılık ve Uzay Sanayi TUSAŞ tarafından üretilen Atak helikopteri ise gökyüzünde Harmandalı'ya eşlik etti.
Gaziantep semalarında yiğitler.
Karşınızda Atak helikopter.
Jandarma Genel Komutanlığı Havacılık Başkanlığı'nın Çelik Kanatlar Uçuş ekibi de gökyüzünde yaptığı hareketlerle vatandaşlara heyecan dolu anlar yaşattı.
Jandarma havacılığı, dillere destan kahramanlığı.
Son olarak Emniyet Genel Müdürlüğü ve Sahil Güvenlik Komutanlığı'na bağlı helikopterler arka arkaya uçuş gerçekleştirdi. Helikopterden özel halatlarla sarkan özel harekat polisleri ellerinde silahlarıyla dev Türk bayrağı açarak vatandaşı selamladı. Teknofest'in asıl amacı olan yarışmalara 84 ülke ile Türkiye'nin bütün illerinden 100 binin üzerinde genç başvuru yaptı. Ön eleme aşamasını geçen takımlara 5 milyon TL'nin üzerinde teknik malzeme desteği sağlandı. Finale kalan yaklaşık 5.000 genç ise Gaziantep'in çeşitli noktalarında dereceye girebilmek için yarıştı. Gaziantep Orta Doğu Fuar Merkezi'ndeki kapalı alanda ise yarışmaya katılan takımlar stand açıp ürünlerini sergilediler. Ayrıca takımlar yarışmaya katılan hava araçlarını nasıl tasarladıklarını anlattılar.
Pandemiden dolayı maalesef ziyaretçilere kapalı tutmak zorunda kaldık Teknofest'i. Geçtiğimiz yıl 1 milyon 720 bin ziyaretçiyi biz ağırlamıştık Teknofest'te Atatürk Havalimanı'nda. Maalesef bu sene sadece yarışmacılara açık Teknofest ve aslında Teknofest'in bildiğiniz gibi ana odağı, ana amacı da teknoloji yarışmaları. Yani ülkemizi geleceğe taşıyacak, geleceğin teknolojik trendlerini alanlarında çalışmalar yapan gençlerimize fırsatlar sunan, onların projelerini, hayallerini sergileme fırsatı bulan bir altyapı aslında Teknofest. Ana odağı da buydu.
Ziyarete kapalı olduğu için bu yılki Teknofest'e oldukça sınırlı sayıda şirket katıldı. Türk Hava Yolları, Türk Havacılık ve Uzay Sanayi, Aselsan, TEİ, Havelsan, Baykar ve Tarnet gibi çok sayıda şirket ürünlerini sergiledi. En fazla ilgiyi ise simülatörler çekti. Yapımcımız Güntay Şimşek de Türk Hava Yolları'nın uçuş simülatörünün pilot koltuğuna oturup kısa bir uçuş yaptı.
Bekle çek. Evet, onu geçmeyin ama artık gözümüz orada. Böyle bir yükselelim. Pozitif olan bir yapıyoruz. İniş takımlarımızı kapatıyoruz.
TUSAŞ ise yerli jet eğitim uçağı Hürjet'in simülatörü ile Teknoloji Festivali'ndeki yerini aldı. Hürjet 270 adlı simülatöre gençler yoğun ilgi gösterdi.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ise Teknofest'i 26 Eylül Cumartesi günü ziyaret etti. Fuardaki standları tek tek gezen Erdoğan, yarışmacılardan da bilgiler aldı. Cumhurbaşkanı, yarışmaları kazanan araçlara imzasını attı. 30 ilde açılan Deneyap atölyelerinin toplu açılışını gerçekleştiren Cumhurbaşkanı Erdoğan, daha sonra yarışmada dereceye giren takımlara ödüllerini verdi.